Sormuş bize. kırk beşi aralarında asal olacak şekilde iki tane çarpanına ayıralım. dokuz çarpı beş oldu. Yani beş A üç B sayısının hem dokuza hem de beşe bölünüyor, bölünebiliyor olması gerekiyor. beş A üç B sayısı. Bu sayının beş ile bölünmesi için B'nin sıfır ya da beş olması gerekiyor. Buna göre dokuza bölünme durumunu inceleyelim. Sayılar toplamının dokuzun katı olması gerekiyor. İlk durumda B'nin sıfır olmasını alalım. Dolayısıyla sayıların toplamı, buradaki rakamların toplamı A artı sekiz olacak. Bu dokuzun katı olmalıymış arkadaşlar ve A sayısı da rakam olmak zorunda. A'ya verebileceğimiz tek değer bir. Başka değer verirsek dokuzun katı olmayacaktır. Buradan A bir geldi. İkinci olarak inceleyelim. Bu sefer B'nin yerine beş geldiğinde sayıları topladığımızda beş, beş daha on, üç daha on üç yaptı. Dolayısıyla A artı on üç bu sefer dokuzun katı olmalı diyoruz. Ve A'nın yerine bu sefer gelebilecek tek rakam beş oluyor. Dolayısıyla A bir ve beş değerlerini alabilir. Toplamları da altıdır diyoruz.